Evet arkadaşlar, şimdi yemek kartlarında fatura nasıl kesilir? İngenico Pos'ta onu göstereceğiz. Diğer postlarda da benzer bir sistem oluyor. Öncelikle fonksiyon menüsüne basıyorum. Buradan özel uygulamalardan Sodexo'yu seçiyorum. İş yeri menüsüne giriyorum. Burada fatura işlemleri var. Biz yemek satışı yapıyoruz. Onun için yemeği seçiyorum. Fatura kesme diyorum. Buradan siz istediğinize göre günleri seçebilirsiniz. İşte ışık hızı var, ekspres var, ona standart var. Standart otuz gün sonra oluyor. Ekspres yedi gün sonra, ışık hızı üç gün sonra. Biz üç gün artı yüzde üç nokta altı komisyon vererek kesiyoruz. Bulamadı. Ama şöyle bir iş çıkıyor. Sonrasında paraşüt kullanıyoruz biz. Hemen paraşütten nasıl fatura kesildiğini size göstereceğim. Evet, paraşüte girdik. Biz faturalarımızı paraşüt üzerinden e-fatura olarak oluşturuyoruz. Yeni fatura oluştura geldim. Ondan sonra açıklamaya Sodexo faturası yazıyorum. Bu zorunlu bir alan değil. Sodexo Eylül yazayım ben. Eylül ayı, evet. Buradan daha önce fatura kestiğim için Sodexo geliyor. Bunlardan herhangi bir tane seçebilirim. Hepsi aynı. Şurada zaten Sodexo'nun bilgileri yer alır. Burada kesmemiz gereken yerler karşılaştırabiliriz burada. Önemli olan şey burada fatura numarası, yani şuradaki yedi yüz yetmiş iki sıfır sıfır iki olan. Bakıyorum yedi yüz yetmiş iki sıfır sıfır iki otuz yedi doksan beş. Bu numara doğru yazıldığı sürece şey yapılır. Sonra düzenleme tarihi, fatura tarihi olarak geçer. Burada kaç yazmışlar? otuz sıfır dokuz yazmış. Yani biz bunu otuz sıfır dokuza kesmemiz lazım. Çünkü her ay sonunda bir fatura kesmemiz gerekiyor. Vade tarihi de yine burada olan, biz üç gün seçmiştik. Ödeme tarihini seçebiliriz. sıfır üç on. Ondan sonra buradan kategoriniz varsa kategoriyi belirleyebilirsiniz. Bunu kesecek olan şey yemek bedelidir. Yemek bedeli diye geçer. Daha öncesinde bir rakam çıkıyor ama bu rakam çok önemli değil. Bizim için K D V dahil. K D V'mizi yüzde on yapalım şuradan. K D V dahil. Tutar neymiş burada? Genel toplam on iki, on yedi, altmış. Yani bin iki yüz on yedi lira altmış kuruş. on yedi lira altmış kuruş. Şimdi K D V'mizi şunu yüzde ona çekeceğiz. Şurayı tekrar düzeltelim. bin iki yüz on yedi lira altmış kuruş. Evet. Kontrol edeceğimiz şey, gördüğünüz gibi buradaki rakamlar birbirini tutuyor mu? Önemli olan şey o. K D V hariçler tutuyor. K D V tutuyor ve son rakam tutuyor. Tuttu. Artık faturamızı kaydedebiliriz.
Kaydettik. Sadece kaydetmek yetmiyor. E-fatura olarak da göndermek gerekiyor. Gönder diyorum. Elektronik fatura olarak göndermek ister misiniz diyor. Evet diyorum. Burada bir notumuz varsa eğer yazıyoruz. Genelde e, burada fatura numarası diye bir alan belirtilir. Bütün yemek kartlarında buna benzer bir şey vardır. Ben buraya bunu yazıyorum ki daha kolay bulsunlar. Özellikle ilk kez gönderdiğinizde sizin carinizle eşleştirmeler için bu çok önemli. Sonradan çok da önemli hale gelmiyor ama yine de gönderebilirsiniz. Bunu da buraya giriyorum. Buradan temel faturayı seçiyorum. Onaylanmasına gerek yok faturanın. Sonra devam diyorum. Fatura notumu kontrol ettim. Gönder dediğim anda ortalama yarım saat içerisinde fatura Sodexo'ya iletilmiş oluyor. Sonrasında da size zaten mesajı geliyor. Kısaca yemek kartına fatura kesme bu şekilde. Sodexo haricindeki diğerlerini de yine videolarını çekeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.